FethullahGülen Hocaefendi ve Hayati Yavuz Ağabey tedirgindi. Zira onları sınırdan geçirecek olan Ahmet hala ortalarda yoktu. Ortama sessizlik hakimdi. Zaman ağır ağır ilerliyordu. Gözler kapıdaydı, endişe içerisinde gelmesini bekliyorlardı. Neyse ki akşam suları kapı gıcırdayarak açıldı ve Ahmet içeri girdi. Yanında bir arkadaşı daha vardı.
Oh, çok şükür. Neredesin? Çatladım ben.
Valla abi men geleli iki gün oldu. Geçeceğimiz yerleri dağın tepesinden izledim. Hareket var mı, yok mu? Burası cenderme bölgesi. Tabur var, bölük var, asker var. Var da var.
Zira Suriye bölgesinde asker yok ama her tarafta mayınlar vardı. Türkiye tarafında ise beş yüz metrede bir askeri bölük, askerlerin elinde projektörler, etrafı iki taraflı tarıyorlar. Yanlarında avcı köpekleri, hafif bir ses olsa orayı tarıyorlardı. İşte böyle bir bölgeden geçeceklerdi. Gerisini varın siz düşünün.
Peki durum nasıl?
Gayet normal abi. Sıkıntı tinle.
Gece yirmi bir suları dört kişi yola çıkarlar. Rehberlerin sırtında eşya, bellerinde silah, Hayati Bey ve Hocaefendi'nin ise ellerinde sadece çantaları vardı. Dağa doğru tırmanmaya başladılar. Bu tarz yolda yürümeye alışkın olmadıklarından olsa gerek kan ter içerisinde kalmışlardı.
Çok yorulduk. Şu tepede azıcık soluklanalım.
Artık daha fazla yürüyemeyeceğim. Durup biraz dinlenelim.
Dağda dinlenirken birden bir grup insan belirdi. Hemen kayaların arkasına saklandılar. Kendi aralarında konuşarak önlerinden geçip gittiler. Hem bizim askerden korkuyor hem onları yakalayıp Suriye'ye götürür diye Suriye askerinden korkuyorlardı. Çünkü oradan bir daha dönmek çok mümkün olmayabilirdi. Etraflarında gelen geçen insanları görünce Hayati Bey,
Bunlar kim Ahmet?
Bunların özüne göre işleri var abi. Boş ver.
kaçakçı bölgesi olması itibariyle kimi teyip götürüyor, kimisi başka bir şey. Sipariş üzerine çalışıyorlardı. Oradan kalkarlar, yola koyulurlar. Birden ay da batınca her yer zifiri karanlık olmuştu.
Hayati abi, men ayağımı nere basarsam sen de oraya basacaksın ha.
Öndekiler ayaklarını nereye basıyorsa diğerlerinin de aynı yere basmasının sebebi mayınlı araziden geçiyor olmalarıydı. Ahmet önde, Hayati Bey arkada, hemen arkasında Hocaefendi ve Ahmet'in arkadaşı ip gibi Ahmet'in adımlarını bastığı yerlere basarak ilerliyorlardı. Bir ileri bir geri gidip geliyorlardı. Bir saat olmuştu ama hala aynı noktadalardı. Hocaefendi bu duruma sıkılır.
Hayber Kalesi gibi. Bir oraya bir buraya zikzak yapa yapa gidiyoruz. Ne bu böyle dolaştırıp duruyorlar?
Gecenin bir yarısı dağdaki dolambaçlı yollarda dolaştırılırken Hocaefendi aklından şöyle düşünceleri geçirmeye başlar.
Elimizde çanta da var. Bizi tam tanımıyorlar, bilmiyorlar. Acaba bize bir şey yaparlar mı?
Endişe içerisinde
Bunlar herhalde bizi dereye öldürmeye götürüyorlar. Çantalarımızda kıymetli şeyler olduğunu sanıyorlar.
rehberler silahlılardı ve dikine dikine konuşuyorlardı.
Esker ateş açarsa biz de karşılık verir, onlar kurşunlardan kaçarken biz de geçerik.
Diyorlardı. Bu, Hocaefendi'nin asla istemeyeceği bir şeydi. Dehşetli bir gerilim içerisinde bir şey diyemiyorlar, ne derlerse yapıyorlardı. Neyse ki düz bir yere indiler ve
Temam, oturak bura.
stresten ter içerisinde kalmışlardı.
Siz burda bekleyin, men bi bakıp gelem.
Gidiş o gidiş. Bir saat geçer, bir buçuk saat geçer ama Ahmet ortada yok. Üç kişi beklerken birden öyle bir soğuk bastırır ki
Ben böyle soğuğu ancak zemheride, kışın tam ortasında Erzurum'da görmüştüm. Zangır zangır titremeye başladım.
hava iyiden iyiye sertleşmişti. Isınmak için yol arkadaşı Hayati Yavuz ağabeyle sırt sırta verip sarılıyorlardı. Ama faydası yoktu. Bu arada projektörler üstlerinden geçerken yere yüzü koyun hiç kımıldamadan yatıyorlardı. Hocaefendi içinden
Yer öylesine soğuk ki sanırım donacağız. Zaten atletlerimiz sırılsıklam.
askerlerin köpekleri havlarken atmosfer daha da ürkütücü bir hal alıyordu.
Çamaşırları değiştirmem lazım. Terledim, ıslandılar. Çantada çamaşır var ama şifreyi nasıl buluruz bu karanlıkta?
Hocam benim yanımda var. Hiç giyinmedim. Buyurun bunları giyinin.
Fanilasını değiştirdi ama nafile. Sırtında sadece ceketi vardı ve hala zangır zangır titriyordu. O arada yatsı namazı vakti olunca
Ne olur ne olmaz bizi vururlarsa borçlu gitmeyeyim. Namazımı eda edeyim.
Ahmet'in gidişi de gelişi de uzun sürmüştü. Nihayet Ahmet görününce
Neredesin yahu?
İtlerin yatmasını bekledim. Her şey normal, hadi kalkın gidelim. Zira biz itlerin bizi göremeyeceği ve iki ayrı noktada nöbet tutan askerlerin tam ortasından geçeceğiz.
Neden?
Vallahi geçtiğimiz o noktanın askerler bizi görse, ateş etse de menzilin dışında olmamız ha. Yalnız ayakkabılarınızı çıkaracaksınız. Ayakkabılar ses eder, iz yapar.
önce mayınlı tarla, ardından kumlu bölge ve şimdi de yeni imtihanlarına yani ormanın içine gireceklerdi. Burada onları dizlere kadar kara çalı dikenler bekliyordu.
Yahu nasıl yürüyeceğiz?
Tabii rehberler gide gele ayaklarının altına sırlaşmış, diken etki etmiyordu. Hocaefendi'nin ve Hayati Bey'in ise ayak tabanları yumuşacıktı. Lakin yapacak bir şey de yoktu. El mecbur teslim oldular ve daldılar dikenlere, dikenler de onlara.
Benim bastığım yerlere basacaksınız.
Birkaç adım attılar, dikenler ayaklarına batınca ah of diye inlemeye başladılar. Topallaya topallaya yürüyorlardı.
Ayaklarımda çoraplar var. Ah, ama dikenlerin batmasına engel olmuyor.
Bu dikenli yol uzun sürmüştü. Ayaklarının altı parçalanmış ve acı içerisindeydiler. Köpeklerin havlama sesini duyar duymaz
Ne haza, ne haza? Kımıldama. Heykel gibi dur.
o bölge tampon bölgeydi, kan ter içerisinde kalmışlardı. Sonra birden hava öyle değişti ki
Sıcak rüzgar esiyor. İliklerime kadar hissediyorum.
Ağustos ayının sıcak esintisi gibiydi. Yakıcı bir rüzgar iki dakika içerisinde sırılsıklam olan o atletleri ve üzerlerindeki giysileri kurutmuştu. Hocaefendi içinden
Belli ki bir inayet. Cenab-ı Hak bizleri bu dağlarda şükrettirmek için bu nimetleri gösterdi. İltifat-ı ilahiydi bu. Bunu kimseye söylemeyeyim. Bu inayet devam etsin.
diye düşünürken
Hocam, sıcak bir rüzgar esti, farkında mısınız?
Hocaefendi baktı ve bir şey demeden yürümeye devam etti. İleride talebelerine o an için şöyle diyecekti.
Ben bunun sekine olduğuna inanıyorum. Hayatımda iki defa sekineye mazhar oldum. Birisi o sınırda, diğerini de Altunizade'de gece fecre doğru terasta yaşamıştım.
Yürüdükleri yolda bazen sürünüyor, bazen kayıyorlardı. Ayaklarında ayakkabı yoktu. Bazen önlerine bir kaya çıkıyor, tırmanıp geçmek zorunda kalıyorlardı. Bu noktada Yunus Emre'nin bu yolun yolcularına diyecekleri aklına geliyor. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Her kim aşıktır yolda sadıktır, sadık olana anda neler var. Yar yüreğim yar, gör ki neler var.